Muhterem müminler, bu bir mübarek kitaptır ki ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdik. Gerçekten bu Kur'an insanları en doğru yola iletir ve salih ameller işleyen müminlere büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. İndirdiğimiz bu Kur'an mübarek bir kitaptır. Ona uyun ve hükümlerine karşı gelmekten sakının ki Allah'ın rahmetine erişirsiniz. Buyurulan ayeti kerimelerde Kur'an'ın muhatabı gayesi açıkça ifade edilmekte, bu gayeye ulaşabilmemiz için Kur'an'ı okumamız, anlamamız, emir ve yasaklarına uymamız emredilmektedir. Milli şairimiz Mehmet Akif bu konuyu dizelerinde ne güzel dile getirmektedir. Lafzı muhkem, yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Ya açar Nazmı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak, ne de fal bakmak için. Değerli müminler, Hazreti Peygamber aleyhisselam, Kur'an okuyan müminin tadı ve kokusu hoş olan meyve gibidir. Kur'an okumayan mümin ise tadı hoş fakat hiç kokusu olmayan hurma gibidir buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim'i okuyup onun muhtevasını öğrenmeye çalışmak her Müslüman için önemli bir görevdir. Kur'an'ı okumak ve ayetlerini anlamaya çalışmak bir ibadet, getirdiği hükümleri uygulamak da her Müslümanın öncelikli görevidir. Kur'an-ı Kerim yalnız inanç ve ibadetlerle ilişkin hükümler içermemektedir. Nitekim Resulullah aleyhisselam bir hadis-i şerifinde bizlere şöyle buyurmaktadır. Kur'an'da sizden önce yaşayanların ve sizden sonra gelecek olanların haberleri vardır. Onda aranızda doğabilecek ihtilafların hükümleri vardır. O şaka değil, nihai sözdür. Onu terk eden her zorbayı Allah perişan eder. Onun dışında bir yerde hidayet arayanı Allah sapıklığa terk eder. O Allah'ın sağlam ipidir. O zikri hakimdir. O sırat-ı mustakimdir. Onunla oluşan istekler şaşmaz.
Onunla konuşan diller dolaşmaz. Onunla uğraşan alimler ona doymaz. Onu sürekli okuyup tekrar edenler bıkmaz. Onun harikalıkları tükenmez. Onunla konuşan doğru konuşur. Ona göre davranan karşılığına nail olur. Onunla hükmeden adaletle hükmetmiş olur. Ona çağıran doğru istikamete çağırmış olur buyurulmaktadır. Buna göre değerli müminler, Kur'an bilgi kaynağıdır. O hüküm merciidir. Başka yerlerde hidayet aramak beyhude bir uğraşıdır. Hatta yolunu şaşırmanın ta kendisidir. Kur'an, Allahü Teala ile kurulan iletişimin en somut aracıdır. O, ahlaklı bir yaşamın adıdır. İnsan isteklerinde Kur'an'ı ölçü yapmalı, konuşmasında onu rehber kılmalıdır. Değerli müminler, özetle Kur'an bilginin, söylemin, eylemin, ilginin ve hükmün ilahihi doğru, mutlak ve nihayetsiz menbaı kabul edilmelidir. Hutbemi Bakara suresinin yüz yirmi birinci ayeti kerimesinin mealiyle bitirmek istiyorum. Kendilerine kitap verdiğimiz kimselerden bazısı onu hakkını gözeterek okurlar. Çünkü onlar ona iman ederler. Ancak her kim onu inkar ederse işte gerçekten zarara uğrayanlar onlardır.